Hoş geldiniz. Önce bir açıklama. Videolarıma yapılan bütün yorumları elbette dikkatle okuyorum. Az sayıda olsa da muhalefete muhalefet etme diyenler var. Bilmeyenlere hatırlatayım, ben Tayyip Erdoğan zihniyetine AKP kurulma aşamasında olduğu günden beri bedeller ödeme pahasına aralıksız muhalefet eden biriyim. Dolayısıyla o gün bugün muhalefetin trolleri muhalefete muhalefet etmeyin der ama sonuç ortada, yani 19 yıldır AKP iktidardadır. Dolayısıyla benim yaptığım gerçek muhalefet arayışıdır. Onu bulamazsak Tayyip Erdoğan 2023'te bir kere daha ipi göğüsleyecektir. Bakın, AKP devleti bile yıktı ki bunu söyleyen Erdoğan'dır. Buna rağmen Metropol'ün önceki günkü anketinde bu parti hala %30'dur ve CHP artı İYİ Parti eşittir AKP etmiyor. Buradan hareketle 19 yılda yapılan sayısız seçim ertesinde olduğu gibi yine dövünmemek için alternatif bir muhalefeti dizayn etmek gerekiyor. Türkiye'nin bugünkü kaos ve çöküş tablosunda AKP kadrolarının sokağa çıkamaması gerekirken AKP hala nasıl ve niçin birinci parti, bu tartışılmalıdır. Özel uçaklarla il il esnaf ziyaretleri yaparak ve onlara nasılsınız, iyi misiniz demekle muhalefet olmaz. Esnafın nasıl olduğunu bilmeyen mi var? Sen o esnafı nasıl ayağa kaldıracaksın? Onu açıkla. Ekonomiyi hangi program ve politikalarla düzelteceksin? Onu ortaya koy. Rasyonel ve inandırıcı somut projeler sunup yarına ümit ve güven ver. Muhalefet bunu veremiyor ve veremez, zira mesela İYİ Parti lideri Meral Akşener ekonomiden anlamadığını ekranda bizzat kendisi itiraf etti. Bakın yine Metropol ki hep söylüyorum, ülkemizde para karşılığı sahte sonuç yayınlamayan çok ama çok az sayıdaki araştırma şirketlerinden biridir ve diyor ki ilk defa oy kullanacak olan gençlerde AKP %25 ile birinciyken İYİ Parti MHP'nin bile gerisindedir ve %3,5'tir. Tablo bu iken Meral Akşener'i uyarmak yerine ona yaşa var ol en büyük sensin demek amigoluk ve trollük yapmak değil midir? Sağ denilen cenahı tümden bloke eden Meral Akşener'in bu acziyeti sonuçta Tayyip Erdoğan'a yarar ve ona hizmet eder. Akşener onlarca ile gittim diyor ama birinde bile kendine güvenip miting yapamadı. Bu mudur muhalefet yapmak? Her şey ortadadır. Muhalefet hakikaten avara kasnak gibi dolanıyor. Zira görüyorsunuz toplumu Sedat Peker'in onda biri kadar bile heyecanlandıramıyor. Halbuki yapılacak çok şey var. Mesela bölge bölge üretim kurultayları yapılabilir. İşçi, işveren, akademisyen ve ilgili herkes o kurultaya çağrılabilir. O tür geniş katılımlı toplantılarla var etsene alternatif politikaları. Keza enflasyona karşı yine kurultaylar ve çalıştaylar yapsana. Aynı şekilde eğitim faciasını ve çıkış yollarını bu tür organizasyonlarla gündeme getirsene, alternatiflerini ortaya koysana. Aynı şekilde dış politikadaki yıkımları diplomatlar yani uzmanlar ile toplanıp millete aktarsana. Yok, yapılan sadece özel uçaklarla Anadolu illerine gitmek ve bakkala nasılsın, iyi misin demek. Öyle olunca da ilk defa oy kullanacak gençler İYİ Parti'ye ancak %3,5 oy veriyor. Amaç bağcıyı dövmek değil, üzüm yemek, yani ülkeyi AKP'den kurtarmaksa gerektiğinde acıtarak eleştiri yapıp muhalefeti sarsmak gerekiyor ki benim yaptığım budur. Evet değerli dostlar, yarın dövülmemek için seçime 2 sene varken bugünden uyarı görevini yapıyorum. Bakın muhalefet topluma birazcık ümit ve güven verebilse Tayyip Erdoğan'ın sandıktan çıkabilmesi mümkün değil. Zira ülkeyi tarumar etmesinin yanı sıra içeride dışarıda sürekli bir o yana bir bu yana savruluyor. Mesela epeydir HDP'yi topa tutan Cumhurbaşkanı Dün Diyarbakır'da Serok Erdoğan sloganlarıyla karşılandı ki bu yeni şeylerin yani açılımın habercisi mi değil mi bunu elbette bekleyip göreceğiz. Bakın Erdoğan için emin olun olmaz olmaz, yani iktidarını korumak için oy adına yapamayacağı şey yoktur. Devlet Bahçeli Diyarbakır'daki Serok karşılamasına ve Erdoğan'ın bu slogana gülümsemesine ne diyecek merak ediliyor, ancak APO mektubuna ve Osman Öcalan'ın TRT'ye çıkarılmasına susan Bahçeli, zerre kuşkunuz olmasın, Serok'a gıkını bile çıkaramaz. Dahasını söyleyeyim, Tayyip Erdoğan yarın yeniden açılım desin, Bahçeli onu da kabullenir. Birileri Devlet Bahçeli'ye Erdoğan'ı kontrol ediyor gibi şeyler yakıştırıyor. Lakin emin olun onların hepsi boş laftır. Sevgili seyircilerim, Türkiye'de muhalefetin Amerika Birleşik Devletleri'ni gücendirmemek için gündeme getirmediği konulardan biri olan Afganistan'da asker bulundurmak ve orada NATO ile ABD'nin fedailiğini yapma olayı önceki Washington büyükelçilerimizden Namık Tan'ın ifadesiyle tam manasıyla bile bile ladestir. Öyle çünkü Afganistan önümüzdeki 10 yıllarda yine bataklık olmaya devam edecek gibi görünüyor. ABD ve Avrupa o bataklıktan kaçarken Tayyip Erdoğan tam tersine orada kalmaya talip olmuştur. Çünkü ABD ve yeni başkanı ile bu sayede diyalog kurabileceğini ve onlara yaranabileceğini düşünüyor. Evet, sırf bunun için Türkiye ve Türk ordusu Afganistan'da büyük bir riske sokuluyor. Afganistan'da kalacak Türk ordusunun Taliban ile karşı karşıya geleceği mutlaktır ki Taliban bunu bugünden söylüyor. Buna paralel olarak Taliban yanlısı İslamcı cihatçıların Türkiye içinde yıkıcı eylemler ve sabotajlar yapması yine ağırlıklı ihtimaldir. Realite bu iken Tayyip Erdoğan Halkbank mal varlığı gibi konulardan kurtulmak ve Batı'nın ekonomik yaptırımlarına muhatap olmamak için ifade ettiğim gibi NATO adına Afganistan'da fedailik yapacak.
Pek çok diplomat bu tabloyu siyasi rüşvet olarak yorumlarken gözden kaçırılan husus Türkiye'nin çok uzun dönemdir iyi ilişkileri olan dindaşı Afganistan'ı tamamen kaybedebileceğidir. Değerli seyircilerim, gündemdeki diğer sıcak haberleri de özetle aktarayım. Çin'den ithal edilen Sinovac aşılarında aracı olan AKP'li ismin 200 milyon dolar kazandığı gazetelerin manşetlerindedir. Şimdi bir bu habere bakın, bir de iktidarın pandemi sebebiyle halka ve esnafa yaptığı komik yardıma bakın ki oradaki miktar sadece 500 milyon dolar civarındadır. Bu arada AKP'nin çıkardığı yeni yargı paketiyle 12 yaşındaki çocuğa cinsel istismarda bulunan Uşşaki Şeyhi Eyüp Şaban gibiler tahliye olacak. Evet, AKP somut delil adı altında aslında örtülü bir af çıkardı. Çünkü istismarlarda şikayet ve beyan geçerliliğini yitiriyor. Bu şekilde tarikat yurtlarındaki sapıklıkların üstü örtülüyor. Aynı şekilde hakkında haber yapılması yasaklanan Tosuncuk da çok az bir hapisle kurtulacak gibi görünüyor. Tosun yüzlerce milyon dolar dolandırıyor, tokatlıyor. Ancak yargı yayın yasağı koyuyor. Belli ki rüşvetle kendine yol veren iktidar mensupları duyulsun, öğrenilsin istenmiyor. Kısacası AKP döneminde yapılan yargı reformları bile dinci sapkınlarla dolandırıcılara yarayacak şekilde hazırlanıyor. Değerli seyircilerim, muhalefet yine oralı olmuyor ama biz unutturmayacağız. Sahi S-400 ne oldu bilen var mı? 2,5 milyar dolar ödenen bu hava savunma sistemi geçen yıl Nisan ayında faaliyete geçecekken 15 ay oldu, hala bir gelişme yok. Hani bu konuda tabii söz konusu değildi. Anladınız mı şimdi Tayyip Joe Biden görüşmesinin muhtevası neden açıklanmadı? Bırakın Türkiye'de, ABD tarihinde ilk defa böyle bir görüşme gizli kaldı. Yani Beyaz Saray suskun kaldı ki bunun yorumu aldığı tavizlerden ABD'nin çok mutlu, mesut olması ve Tayyip Erdoğan'ın gizli kalsın, benim halkım öğrenmesin ricası değil midir? Hayır, öyle değilse hem o görüşmenin içeriğini hem de S-400 Niye bekliyor? Açıklasınlar. Bir başka başlık Sarıklı Nurcu Amiral olayıdır. Tekkede zikir yaparken görüntülenen amiral somut belgeye rağmen hala nasıl görevdedir? Kimdir onu sahiplenen, onu koruyan, kollayan? Şuraya bakar mısınız? Sarıklılar Türk ordusunda Fethullah'ın rütbe taktığı Serdar Atasoy bir yıl önceki askeri şurada Kara Kuvvetleri İstihbarat Başkanı yapılıyor. Ondan sonra Çetin Doğan ve Çevik Birlere Yargıtay'dan hapis cezasına onama kararları geliyor. Söyleyin, bu fotoğraf Atatürk Türkiye'si görüntüsü müdür? Başkentten ilginç bir başka haber ise AKP'de 3 dönem milletvekilliği yapan Selçuk Özdağ'ın AKP'li 50 isimle temastayız açıklamasıdır. Emin olun bunlar abartı değildir. AKP içinde rahatsız olan çok sayıda milletvekili var. Ancak muhalefet rüzgar estiremediği için kopuş bir türlü gerçekleşmiyor. Önümüzdeki süreçte bu gerçekleşir mi diye sorarsanız muhalefetin performansına bağlıdır. Son bir not, Tayyip Erdoğan iki anahtar vaat edenler diyerek Tansu Çiller'le alenen dalga geçip amiyane tabirle siyaseten gömdü. Peki Tansu Çiller'in cevabı mı? Vermedi ve veremez zira. Bir dönem ben siyasal İslam'ın panzehiriyim, Atatürk'ün kızıyım diyen Çiller şahsi sebeplerle iktidarı karşısına asla alamaz. Noktalarken videolarımı eşinizle, dostunuzla paylaşın ve bizi izlemeye devam edin diyorum.